Anladım. Peki şimdi bu size sadece Ersin Yekin'i öldürün diye bir para veriyor. Diğer yayıncılar için de geçerli bu.
Hayır.
Ee, sana ne kadar para veriyor öldürdüğünde? Yedirdiğin eksiğe göre mi?
Eksi elli yedi bana direkt hesabıma bin U C geliyor direkt.
Bir de gidip yayıncıları ghostluyorsun. Aynı zamanda bunu para için yapıyorsun.
Hayır.
Sen hile misin gerçekten abi? Bunu itiraf et bence.
Evet.
Hilesin değil mi?
Evet. Ben
Orada bizi hileyle vurdun. Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir P U B G Mobile videosundan karşınızdayım. Ama bugün çok farklı bir konu var. Çok farklı, yani bilmiyorum, çok değişik bir konu var. Ondan önceki gün falan yayındaydık. Bir hileci arkadaşla denk geldik. Hileci arkadaşın yanına doğru ben süründüm. Arkadaşla konuşmaya çalıştım. Türktü kendisi. Niye böyle hile yapıyorsunuz falan dediğimde bize söylediği şey gerçekten çok
Bu arada Türk değil bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız tam bir kansız. Türk olamaz.
değişik bir olaydı. YouTuber'ları ve büyük yayıncıları eksi yedirdiklerinde
Para için kendi ırkını satıyorsa Türk olamaz bu. O bayrağı oraya boşuna koymuş yani.
ghostladıklarında ona para verildiğini söyledi. Bakalım, zaten o yayın kısmını da ben bir tarafa buralara falan eklerim.
Küfür yok arkadaşlar. Küfür yok.
Abi hile, hile, hile abi. Hile, net hile.
Sen beni vursana.
Nasıl lan? Abi bilerek yapıyor.
Bak.
Abi hile doğru mu?
Nasıl vuruyor Scarlet?
Bir tane vuruyor. Bir...
Red Bull. Red Bull. Beni duyuyor musun lan?
Küfür sakın arkadaşlar.
Banlanacaksın oğlum, banlanacaksın. Zıplama boşuna. Red Bull sensin değil mi?
Red Bull benim.
Güzel hile kardeşim, nice.
Aynen abi.
At at yumruk at, aferin. Güzel hile.
Duyuyorum abi, gel.
Yumrukluyor bir de.
Aferin. Banlanacak hesabına yazık olacak senin.
Yumruğu hile.
Ben, ben çok şey anlatmak isterim de. Gerizekalı.
Aha.
Lan gidip şunu tümünü açsana, tümünü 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 aç.
Ben de sana diyorum ki C Diamond var ya, C Diamond.
Ne güzel ya.
Aynen.
Ee, her her eksi yediren YouTuber'a bir miktarda para veriyor.
Evet abi.
Ne yapıyor?
Ya ne diyor ya?
C Diamond var ya, C Diamond.
Aynen.
C he, e, oyunu bıraktı kendisi, çarı banlandı biliyorsunuz. Haberiniz vardır büyük.
Hileden banlandı aynen.
Tabii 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 tabii.
Çarı banlandı.
Hele sen sus.
Ondan sonra her eksi yediren YouTuber'a bir miktarda para veriyor.
Bakalım arkadaşa sorular soracağız. Arkadaşı ben oyundan ekledim. Discord'a çağırdım. İddialarını o anlatacak. Biz dinleyeceğiz. Biz soracak. O anlatacak. Videoya geçelim abi. Şimdi abi biz konuya gelelim. Buraları salın abi siz. Şimdi ben soruyu sormak istiyorum. Neydi? Armageddon muydu? Neydi lan bunun ismi? Bunları kılan Red Bull.
Red Bull, Red Bull.
Sen hile misin gerçekten abi? Bunu itiraf et bence.
Evet.
Hilesin değil mi?
Evet. Ben iyiyim.
Orada bizi hileyle vurdun. O doğru mu?
Evet. Doğru.
Orada hangi hileler vardı sende peki?
Ee, aimbot diyebiliriz.
Aimbot vardı. Zaten Scarlet
Baksana gelmiş kendisi bu sefer Kerim'e satmış. Şimdi Kerim'e anlatıyor para karşılığında büyük ihtimalle.
Var.
o kadar fazla hasar vermen bir şaşırtıcı, şaşırtıcıydı zaten.
Kesin var ya.
Direkt çıkar çıkmaz headshot atıp düşürmen. Neyse ben onu anlamıştım zaten. Yanına geldim, süründüm. Peki bu neydi o arkadaşın ismi? Neydi size para veriyordu?
C, C Diamond.
O size para mı veriyor birilerini? Yayıncıları, büyük yayıncıları öldürün, eksi yedirin diye para mı veriyor?
Evet, neden verdiğini de söyleyeyim istersen. Çünkü zamanında bir Ersinlerle çok fightlara girdik.
Ersin dediğin Ersin abi. Ersin Yekin değil mi?
Ersin Yekin.
Evet, Ersin Yekin.
Evet.
Çok fightlara girdik ve uçağı hep kend-, e, C Diamond aldığı için bunlar ilk defa Molotof'u gözükmeden attı, hile demeye başladılar. Ve biz bunlarla içli dışlı olduk. Çok hani, e, oyunda denk geldik. Ve bunlar, e, seksen bin kişi izliyordu yayını. Çıkardı C Diamond'ın I D'sini verdi. Sonra C Diamond sinirlendi. Dedi ki ben de dedi hile açacağım dedi. Hile açtı kendisi.
Ya ha ha ya ha.
Ondan sonra on yıl ban yedi
Sinirlendim. Gideceğim kendi hesabımı banlatacağım. Enayiyim ben zaten. Hile açacağım, banlatacağım. Oğlum kolsuzsunuz. Demiyorsunuz biz kolsuzuz. Adamlar bizi böyle böyle vuruyor. Böyle böyle tokatlıyor. Biz onların gittiği yerlere ulaşamadığımız için kıskanıyoruz. Biz bir işe yaramıyoruz. Onlar yarıyor ama izni vermiyoruz. Onlara ayak bağı oluyoruz demiyorsunuz. Neymiş? Bir tane molotof attı da hile diye çete vermiş de bilmem ne olmuş. Oğlum hile olmasa zaten sen şu an hile kullanmazdın. Demek ki aynı ekiptensiniz, full hile kullanıyorsunuz. Boş adam ya.
hesabı. Hesabı on yıl ban yedi.
Evet.
Ondan sonra bir şekilde yapıp hesabını açtırdı. Hatta o sıra
on yıllık ban yiyen hesabını açtırdı.
Evet, hatta, eee, şeyde ilk dörtteydi.
Peki
İlk dörtteydi. Sıralamadan düşürdüler.
bir şey söyleyeceğim. Nasıl açtırdı abi?
Nasıl açtırdığını bilmiyorum gerçekten.
Onu biz de bilmiyoruz.
Anladım.
Şimdi ya-
Yani banlanan on yıllık hileden dolayı banlanan hesabını açtırdı. Doğru mu?
Evet, evet. Ve, evet ve biz tekrardan rank kasmaya başladık tekrardan.
Kendi hesabı değil mi? O banlanan hesabı.
Bronz beş hesap olarak tekrardan rank kasmaya başladık. Kastık, kastık, kastık.
Peki hesabı açtırdığına gerçekten emin misin? Yani farklı bir hesap alıp ismini değiştirmiş falan olmasın?
Hayır.
Yok yok.
Hayır, öyle bir şey imkansız bir şey. Hesap bir de hani gerçekten anlaşılıyor zaten hani şey olduğu falan.
Peki şey diyeceğim. E, banlandığı zaman e, silindi mi abi her şey, rankı vesaire?
Bronz beşe düştü.
Evet, e, sıralamadaydı. İlk dörtteydi hatta. Bronz beş, be-, e, bronz beşe düştü. bin iki yüzdü puanı zaten.
Bence o on yıllık ban yememiştir. Ne kadar sürede açıldı dedi size?
on yıl ban yedi kendisi.
Yok, ne kadar sürede açıldı tekrar geri döndü?
E, rahat bir hafta
Arkadaşlar chatte kesinlikle küfür olmamasın. Küfür edenler banlanıyor, haberiniz olsun.
oldu.
Ben sana söyleyeyim mi? O bence kendi bir hafta ban yedi. on yıl ban yedim dedi. Bir hafta sonra rankı düştü.
Yok.
Tekrardan açıldı.
Bize hayır, hayır.
Yok, o hes hesabın bilgileri bende var.
Bize kan Evet.
Ben kendim girdim baktım, on yıl yemişti.
Evet.
on yıl yemişti.
Evet.
Oğlum on sene
Sana nasıl veriyor abi
Evet.
ban yiyen bir insan, tamam mı?
hesap bilgi?
Demek ki hile kullanmış.
Sezar abi içindekileri söyledi. <laughs> Oğlum küfür etme sakın.
Çünkü işli güçlüyüz.
Biz kla biz klanız, herkes herkesin hesabı herkeste var.
Benim içimdekileri kimse düşünemez.
Anladım. Peki şimdi bu C Diamond mudur neydi? Hani doğru söylüyorum değil mi?
Küfür yok arkadaşlar, küfür
Evet,
Evet.
yok.
C D M.
Bizim chatte küfür yok.
Bu size
Ayıp. Bunlar karaktersiz, bunlara küfür etsen ne olacak? Güler geçerler, boş verin. Ağzınızı bozmayın, kendinizi alıştırmayın küfürlere.
sadece Ersin Yekin'i öldürün diye bir para veriyor. Diğer yayıncılar için de geçerli mi?
Hayır, diğer yayıncılar için de geçerli ama bu yayıncılar büyük olma şartıyla e, mezarcı,
Mesela bu yayıncılar kim? İsim falan söyledi mi size? Gidin bunları mezarcı.
mezarcı, en başta en başta gelen Ersin Yekin, en başta gelen Ersin Yekin, mezarcı, amigolar, e, guardlar, guard. Hani bu tarzda insanların bize bilgileri geldi.
Evet.
Biz de kabul ettik.
Bize bilgileri geldi, siz kimsiniz oğlum?
Yani şu yani.
Boş adamlar.
Hani vereceğim parayı değsin yayıncılar mı?
Bize bilgileri geldi ya.
O mu yani?
Evet, evet.
Yani peki bu para verme sebebi ne sizce?
Yani
Dedim mi ben size bunun için para veriyorum, gidin öldürün ya da eksi yedirin.
çünkü e, e, çünkü seksen bin kişi içinde çıkartıp I D'sini göstermesi ve e, Ozan Temizkan'ı araması yanlış bir şey bizim için. Onlar için nasıl bilmiyorum. Bu yüzden e, böyle bir emir verdi. Kendisi zaten şu an hesabı zaten açık. I D'sini verip bakabilirsiniz, hatta I D'sini de verebilir. Sıkıldı, bıraktı oyunu. Bir, çünkü bir hani P U B G o kadar küçük bir oyun değil. Bir insanın kelimesine bakarak nasıl banlanabiliyor bir insan? Hani bunu kimse
İşte bu kadar da beyin yok arkadaşlar. Beyin bedava ama kullanamıyorlar. Arkadaşlar şu şeyi artık bir unutun. Ersin Yekin yayıncı diye istediğini banlatabiliyor. Öyle bir dünya yok. Ersin sadece I D'yi gönderir, o I D gidip de süzgeçten geçer, geçemeyince de banını yer, tamam mı? on sene kimse kimseyi isteyerek banlayamaz. Bu süzgeçten geçer, hile tespit edilir, on yıl ban yer. Millet zannediyor Ersin direkt götürüp banlatıyor adamları ya. Öyle bir saçmalık mı var ya?
anlamıyor mesela. Bu yüzden sinirlendi kendisi, oyunu bırak ve bize de böyle bir emir verdi. Biz de bu emiri uyguluyoruz.
Emir verdi derken siz şu C Diamond'ı gerçek
Emir verdi. Ülkeyi kurtaracaklar arkadaşlar.
hayatta tanıyor musunuz?
Evet, biz zaten bir klanız. S D M'in başımız biz. Klanı o kurdu.
Oyunda tanıştınız.
Peki hileyi falan da o mu size veriyor?
Hayır, hileyi o bize vermiyor.
Siz nereden buluyorsunuz hileyi?
Bir sürü
<laughs> Boş Adamlar Derneği ya. Bir de emir vermiş ha. Demiş vuracaksınız.
e, Discord adresleri var. Hileyle e, Google Chrome'a da yaz, yazdığınızda paralı hileler çıkıyor. Bu Android olsun, bilgisayar üstünde olsun. Ve bu da bu hileler de yazılım üzerinden
Anladım. Peki siz yani anladım.
Ben kendim hilesiz oynuyorum ben zaten.
Yani şöyle bir şey de var. Ee, şimdi siz hani yayıncıları öldürebilmek için mi hile kullanıyorsunuz? Yani daha fazla para alayım, daha hızlı öldüreyim için mi? Yoksa Yani oyunu hileyle oynamak için mi?
Hepimizin bir kolu var. Hepimizin kendine göre bir eğimi var.
Aha
Evet.
Yani ben şahsen
tamam.
İyi de oynayabiliriz.
hile kullanmıyorum mesela.
İyi
Aynen aynen, kesin kesin. Hepinizin kolu var. Kolu olsa lan hile mi kullanırsınız ya? Kolsuzlar.
de oynayabiliriz.
Sen, sen de mi bu tarikattan? Pardon tarikat diyorum şey yani. Sen de bu ekipten. Tarikat gibi bir şey olmuyorsun siz.
Ben de ekiptenim ama ben yani araların aralarında işte tek bildiğim üzere.
Ben şöyle söyleyeyim o zaman. Hilenin yanında duruyorsun sen. Hilenin yanında duruyorsun. Doğru mu?
Ha yok, ben arada bir gece geldiğim zaman oynuyorum onlarla, yoksa tek başıma oynuyorum genelde.
Ha, sen bu teşkilattan değilsin yani ve sen yayıncı öldürdüğünde para alan kısımda değilsin.
Ha yok, bana da dedi de ben kendim hile kullanmayı sevmiyorum. Yani hile kullandığım çünkü zaman hoşuma gitmiyor oyun, zevk vermiyor. Ben kendim hilesiz oynamayı tercih ediyorum.
O zaman niye? Hâlâ o klanda mısın abi?
Peki bir şey diyeceğim.
O
Aynı klanda mısınız?
Hâlâ orada mısın?
Evet, aynı klandayız ama aynı oyunda oynamıyoruz işte.
Aynı o lobiye girmiyorsunuz. Peki şey diyeceğim. Neydi lan Armageddon mu? Ne, ne diyorduk? Neydi senin?
Among Us.
Ha, Red Bull.
Aynen.
Red Bull.
Efendim?
Şimdi ne diyeceğim? Bu C D ama bunları açıklıyorsun diye sana bir şey der mi?
Hayır, ben kendisiyle de konuştum.
Yok.
Video çekmesini e, Kerim Yaman'la video çekebilirsin diye şey verdi zaten bana.
Peki e, Mezarcı ve Ersin Yekin harici başka isim verdi mi sana Ghost'la öldür diye? Para veriyor mu?
Verdi. Guardlar. Guardlar var.
Anladım.
Guard.
Peki e, sana ne kadar para veriyor öldürdüğünde?
He.
Yedirdiğin eksiğe göre mi? Yoksa öldürdüğün maç başına mı?
Şimdi küçükten büyüğe doğru bir şey var. Yedirdiğim eksiğe göre bir ücret alıyorum ben.
Mesela örnek verebilir misin bize? Eksi on için, eksi elli için.
Ee, mesela diyelim ki eksi elli atladığında direkt öldürdüm, eksi elli yedi. Fatih kademesinde bir insan.
Aynen.
Eksi elli yedi bana direkt hesabıma bin U C geliyor.
Karaktersize bak ya. Fatih Kademesi'nde bir insana sen eksi yediriyorsun. Bu vicdanla bir de gidip bin U C için mi? Yazık vallahi yazık ya. <laughs> Arkadaşlar hediyeler için çok teşekkür ediyorum bu arada. Kesenize bereket. Ya ne bileyim ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Yemin var ya öyle o kadar çok şey söylemek istiyorum ki şu boş adama. Böyle gerçek hayatta böyle yüzleşeceksin bunlarla ya.
Direkt hesabıma.
Ha, sana para yerine U
bin U C ne demek lan? Eşek kadar adamsın ya. bin U C için vicdan el veriyor mu böyle şeylere?
C gönderiyor.
Ben U C'yi bana iki tane şey önerdi.
Tercih ediyorum.
Bir dedi I B A N at dedi, para atayım ya da dedi hesabına dedi U C atayım. Ben de U C'yi tercih ettim.
Anladım. Peki yani çok riskli bir iş değil mi senin yaptığın? Yani hileyle oynuyorsun.
Açıkçası
Bir de gidip yayıncıları ghostluyorsun. Aynı zamanda bunu para için yapıyorsun.
hayır. Ee, aslında
Harbi adamlar vatan haini ha. Chatten gördüm de harbiden öyle.
ghostlamıyorum. Denk geliyoruz
Ha, ghostlamıyorum. Tek denk geliyoruz.
aslında. Ama Ersin Yekin'i ghostluyorum. Ersin Yekin'i gerçekten ghostluyorum. Ne kadar ne kadar delive'ı var insanların ama onun yaptığı da yanlış. Tamam, yayıncı olabilirsin. Neden teaming yapıyorsun?
Ya teaming orada teaming değil.
Herkes gören herkes.
Bize de denk geliyor. Bütün yayıncılara denk geliyor. Orada zıplıyor. Sevenler olsun şey olsun ama yani onları biz genelde rakiplere karşı kullanmıyoruz.
Ha, evet.
Ben Ersin abini de izliyorum bazen. Kullandığını düşünmüyorum o konuda.
Bize karşı kullandı birçok kez.
Bize karşı
Ya karşıda hile varsa, mesela şimdi sende hile var diyelim. Ben de kullanırım.
Evet.
Onu ben de kullanırım.
Yani bu, bu bana
Ya sende hile varsa ayıptır söylemesi, sakın alınma. Sen her şeyi hak ediyorsundur.
evet. Yani ben, ben de senin yerinde olsam böyle
Yani Team iki geçtim. Team iki geçtim. Yani benim orada ben hile açıp seni vursam sen hak etmişsindir onu. Doğru değil mi?
Evet doğru.
E o zaman niye bunu haksız buluyorsun?
Ya, haksız bulmuyorum ama e, hak e, neden haksız buluyorum söyleyeyim. Teaming yapıyorsun, bu bir savaş oyunu değil mi?
Tamam savaş oyunu ama sen bu savaş oyununu
Evet. Takım oyunu.
Boş adam, sen de o savaş oyununda illegal yapıyorsun.
niye kurallarına göre oynamıyorsun o zaman?
Aim'imi doğru kullanmadığım için.
Yani eğimini doğru kullanmıyorsan o zaman sen kurallarına göre uymuyorsan kurallarına göre oynamayan birini eleştiremezsin. Doğru değil mi?
Bana göre haklıyım ama size göre haksızım.
Ha, onu bir şey
Ya yemin ediyorum tam tokatlık ya bu çocuk.
diyemem. Peki bir şey daha söyleyeceğim ben şimdi.
Hile, hile de tabii.
Şimdiye kadar kaç bin U C aldın peki? Kaç yayıncıyı öldürdün? Kaç yayıncıdan öldürdüğün için kaç U C aldın?
Ee, yani kırk sekiz bin U C'ye yakın bir U C aldım.
Hesaplarsak takribi eksi elli için sen kırk sekiz kere eksi elli yedirmiş oluyorsun birine.
Evet, öyle de denilebilir.
Anladım. Hani sadece mezarcı ve yani Cihan abi ve Ersin abi haricinde kimseyi öldürmedin. Yani onlar ka- Mesela kimi?
Öldürdüm çoğu. Mesela diyelim ki yüksek bir yayıncı değil de küçük bir S S alıyoruz zaten. Ee, kimi öldürdüğümüz, hangi yayıncıyı. Kendisine yolluyoruz Discord üzerinden. Kendisi derse, kabul ederse, kendisi de kabul ederse ona göre bir miktarda para veriyor.
Mesela dün geçen gün mü ne bizi öldürdünüz. Orada tanıştık zaten seninle değil mi?
Evet.
Yayında.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Beni öldürdüğün için U C aldın mı?
Hayır, seni öldürdüğüm için U C almadım. Ama e, Türk, Türk Pro Gaming e, sizin başınız galiba, bilmiyorum.
Peki niye vermedi? Ben büyük yayıncı değilim. İlhan abiyi öldürdüğünde mi para verecek sana?
İlhan abi öldürdüğümde para verdi.
İlhan abi öldürdüğünde para verdi. Yok artık, ben ne diyeyim abi. Siz nasıl bir teşkilatsınız oğlum? Sen nasıl bir işe bulaştın? Onur sen de soracaksın.
Gerçekten, <laughs> gerçekten bunlar hep, e, yani bu mevzular hep Ersin Yekin yüzünden oldu.
Yani bunların başlangıç kaynağı şey mi? Yani beni orada I D'mi çıkarttı, ben intikam alacağım, bütün yayıncıları benim için öldürün mü diyor adam size.
Evet.
En başta sana Kerim gelmeden sordum. Kerim duydu mu bilmiyorum da. Hani ilk başta beni öldürdüğünde ve kill feed'de aktif olduğunda zaten ben anlamıştım sende bir şey olduğunu. Yani dedim ya bir iki takımla fight, fightladım ve içinden çıktın. E, oradaki anladım. Ben zaten sana direkt hile demedim. İlk başta zaten kaydı var. Şeyler olduğunu söyledim sadece. Artı hani o bize tümünden şeyi söyledin. Hani e, ben hile değilim, e, ghostlamadım. Ondan sonra bunun için para almadım dedim ama aldığını söyledin o gün mesela tümünden.
Hayır.
Niye öyle bir şey söyledin? Yani niye öyle savundun? Ya da ben hileyim niye demedin?
Çünkü o gün hile, hileyim deseydim gene ben de rahatsız olacaktım bu durumlardan. Çünkü bir ton küfürler mi, bir ton şeyler mi, hani her şey, hani hepsi geliyor gerçekten.
Kitlerin önünde yapmak istemedin yani.
Ha, evet. Ha, ama yazdım mesela Kerim abiye söyledim.
Bu mu?
Evet hileyim. Hani yalan da söylemiyorum. Evet hileyim.
Öyle bir şey yapıyorsan niye kitleden korkuyorsun?
Kitleden korkmak değil. Sadece ben o durumdan rahatsız olduğum için.
Yani açıklamamı sonrasına bırakırım eğer konuşma fırsatı bulursam diye.
Evet.
Ee, bu arkadaşımız arkadaşlar bin U C için Hem kendi ailesine sövdürüyor, hem kendine sövdürüyor. Ee, ve kendisinin yapamadığı bir şeyi yapan insanlara da engel olup eksi yediriyor. Yani e, bir insan eksi elli yedikten sonra kaç oyun Fatih Ligi'nde ise bir, iki, üç, yaklaşık altı yedi el çöp oluyor. altı yedi el ne demek? Ee, üç saat demek. Bir adamın üç saati boşa gidiyor ve bu o vicdanla, o vicdana da geçtim, kendi ailesine sövdürüyor. bin U C için. Değer mi? Ha, on maçta nereden bakarsan beş saat. Değil mi? İşte bu karaktersiz için değer ama.
Evet.
Muhtemelen bu videodan sonra senin bu hesabı da banlanacak. Bunu zaten kabul ederek bunu kabul ederek zaten buraya geldin.
Yani Kerim abi bir şey diyeyim mi ben sana şimdi?
Doğru mu?
Doğru.
Ha tamam.
Kerim abi.
Bedo söyle bakayım. Sen de bu teşkilattansın değil mi?
Abi ben yani cidden bütün samimiyetlimle söylüyorum, ben kendim hiç hile kullanmam.
Evet.
Hilesiz oynuyorum. Yani çok da zaten takılmıyoruz biz bu şeyle klandan ama insanı kişisel olarak sevdiğim için klanda duruyorum gene. Tagı da hoşuma gidiyor çünkü C tagı, Türk bayrağı.
Aynen.
Neyse ben o Daemon'un sıralamadayken yanında partner olan hesap benimdi. Kendim hile kullanmıyorum. Hatta isterseniz I D vereyim. K D'si üç dört on beşinci sezon tek başıma eşide Fatih'e kastım.
Evet.
Sonra Ersin'den denk gelmişler işte. Bakıyorum bana her gün elli tane istek. Küfürlü müfürlü yani yapmadığım bir şeyden dolayı bütün sülaleme giydiriyorlar.
Ama sen yapan birinin yanında orada partnersin.
Ama tamam neyse hadi küfür, küfürden bir şey yok. Biz de günlük hayatta bazen ediyoruz.
Yok tamam. Kimsenin ailevi değerlerine küfür edilmemesi gerekiyor ama.
Diyor ki küfürde bir şey yok. Nasıl bir şey yok lan? Ailene küfür ediyorlar. Nasıl bir şey yok? Ya bu kadar mı genişsin ya?
Ama sen orada bir suç işlenmiş yani bir şey olmuş.
Yani öyle de biz ailevi değerleri değil.
Onun yanında partnersin. Madem böyle bir şey fark ediyorsun. Niye partnerliğini bozmuyorsun?
Ya benim için önemli olan oyun değil çünkü yani insanlık. O adamı o
Hayır şöyle bir şey.
Yok madem rahatsız ediyorsun şeyden, olaydan.
adamla bir de
Yani çık abi partnerliğinden.
yok yok Tagay zaten partnerlikten bir ara çıkacaktım işte.
Abi
Tam o sıra e, Fatih oldum. Bayraktar'da takılıyordum. Normal maç da atmıyordum. Tam maçın ortasında ben ban yedim sen kendim. on yıl ban yedim. Hile hiç hile, e, hiç hile kullanmadan ban yedim.
bir şey söyleyeceğim.
Hatta normalde hileden kalıntı kalır, bilgisayarınızı formatlayın filan derler. Ben hiç formatlamadım da başka bir hesapla da girdim. Kuzenimin hesaplarıyla filan. Hilesiz devam ettim. Yani onlara bir şey olmadı ama yani ben sırf o tagı kullanıyorum diye ben on yıl yedim.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben mesela P U B G partneriyim gördüğün gibi. Ama ben P U B G Mobile ekibi, Türkiye ekibi atamıyor abi.
Biliyorum evet.
Yani sizin düşündüğünüz gibi bir durum yok. Mesela ben şimdi Ozan'ı arayayım.
Yok ben biliyoruz zaten onları.
Ozan buradan diyeyim mesela Onur'u banla. Öyle bir durum yok. Ozan orada ne yapıyor? Orada verdiğinden I D'yi güvenlik ekibine iletiyor Çin tarafına.
Çin filmi oluyor.
Çin tarafı güvenlik ekibi bir problem bulursa onlar banlıyor. Bu ban açma olayını da onlar yapıyor.
Ya biliyoruz zaten. O Ozan Temizkan, Mismeo filan hepsi biliyor.
Bak ban, banlanması kolay ama ban açılmak zor.
O Misme, o Ozan Temizkan falan hepsini biliyor zaten. Onların bana atmadı. Onlar sadece işte P U B G'de çalışan.
Onlar iletmekle görevli. Evet.
Yani onlarla bir sıkıntımız yok zaten bizim. P U B G partnerim ben.
Muhtemelen dediğim gibi, mesela dediğim gibi bir şey bulunmuştur hesabında yani. Hani üçüncü part bir V P N, bir yazılım ya da G F X Tool, yani emülatörü o zaman doksan F P S olaylarını etkileyen bir şey.
Ama ben yani cidden ha yok öyle öyle hiçbir şey yok bende.
Elbet bir şey vardır yani. Ben bu oyunda kolay kolay haksız ban, tamam haksız ban oluyor.
Ay şey vardı bir tek.
Bazen sistem tarafından güncelleme geliyor. Bir şeyi yanlış bir şekilde algılayıp banlayabiliyor. Ama o banlar da en geç bir hafta içinde açılıyor. Ben kendimi de ban yedim.
Yani ben e, pardon sözünü böldüm mü?
Ama açılmadıysa o hesapta bir problem vardır yani.
Ay yok, o hesap zaten ben çok uzun süredir kullanıyordum hiç şey olmadan. Bu şeyi yükledim. E, Gameloop yedi bir yükledim doksan F P S'i görmek için. Onu yükledikten bir hafta sonra oldu işte olay.
Anladım.
Ban olayı. Önce on dakika yedim. on dakika niye attı bilmiyorum. İstemciden kaynaklı dedi. Sonra bir hafta sonra on yıl yedim. Oyun ortasında.
Anladım. Sen ne diyecektin şey? Red Bull?
Şey abi, e, birçok yayıncı da gerçekten, yani ben bunu e, başka insanlar nasıl düşünüyor bilmiyorum. Birçok yayıncı da gerçekten hile kullanıyor. Ben buna e, gözümle
Evet, hepimiz hile kullanıyoruz, boş adam. Ee, arkadaşlar şey, ben bir bakayım, Paşa sigara içecekmiş, ona bir bakayım. Bilmiyorum ya, bu çocuk nasıl bir karaktere sahip hiç bilmiyorum da. Kerim de iyi denk gelmiş buna ha.